Kabristanda bile kalmadı.
Ha.
Hepsini Şam'a aktardılar. Zulmetin ağırlığında. Yalnız vazifeli olan evliya var. Ümmeti gözetmek için yedi zat var orada. Türkiye'de.
Türkiye'de.
Yedi tane değil, kimse bilmez.
Allahu Ekber.
Yedi zat onlar. Onlar da durduruyor orada. Gözetilecek insanlar vardır.
Evet.
Onlara seviyor onu. Bırakıyorlar. Şimdi iş yaklaş. Ümit ederiz. Efendim, yani hareket var da hareketin şiddetlenmesi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesini yakınlaştırır. Bütün dünya birbirine girecek.
Allah.
İşte Armageddon derler şeyde, Melhame-i Kübra'dır bu. <clears throat> O olduğunda onun neticesinde Hazreti Mehdi tekbir alır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Çekti mi? Bütün ateşli silahlar durdu.
Allah Allah. Allah.
Teknoloji durur.
Allahu Ekber. İnşallah.
Bitti.
Ne güzel müjdeler.
Hiç onların taptığı teknoloji bir tekbirde bitirecek, durduracak onları.
Elhamdülillah. Allah inşallah.
İşte onu bekliyor.